Ee, Doğa, Giray'la nasıl gidiyor?
Efendim?
Sordum canım öylesine.
Sorma. Fatih Cemre'yi getir, çıkacağım birazdan.
Emir kipiyle konuşma benimle Doğa. Sen de muhatap olmuyorsun canım.
Aşkım hadi biz kalkalım artık.
Hadi. Kalkalım. Hayırdır yenge?
Hiç, hiç öyle gülesim geldi benim.
Bana mı gülesin geldi?
Her şeye. Her şey.
Ben Cemre'yi getireyim çıkalım.
Sen hiç içeri girme canım. Hayat abla getirir.
Ya Doğa, bir gün böyle sen, ben, Fatih, Giray hep beraber bir yemek mi yesek?
Ne saçmalıyorsun sen?
Ne var canım? Ne dedim şimdi? Yani modern bir şekilde hep beraber bir yemek yiyelim dedim. Ha sen de eğer Nilay gibi geri kafalıysan o başka.
Görkem yeter.
Hayırdır? Sen bana mı geri kafalı diyorsun?
Sen benim muhatabım değilsin.
Giray sizinle görüşmez. Ben asla.
Çok haklısın Doğacığım. Yoksa gidip Giray'la da yatar bu. Yatar bu.
Ne diyorsun sen be? Nilay!
Ya kapa çeneni ya da pılını pırtını topla git bu evden. Hadi.
Tamam Fatih yeter.
Söyle karına çenesini kapatsın o zaman.
Sus ikiniz de. Sus.
Görkem. Sonuçta Görkem'in daha önce yapmadığı bir şey değil. Değil mi Görkem? Değil mi?
Bak sen çok oluyorsun ha!
Bana bak!
İndir o elini, kırarım.
Ne oluyorsun hanım? Ne oluyorsunuz ya?
Anneciğim, bu kız arsızın teki. Biz bunun anlayacağı dilden konuşmamız lazım, değil mi?
Sakın Nilay.
Anneciğim dur.
Sakın dedim.
Dur dedim anne. Ömer amca, kusura bakma ama söylemek zorundayım.
Neyi söylemek zorundasın?
Ne oluyor Ömer?
Görkem'le yattığını.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi benim karımı namussuzlukla mı suçluyorsun? Hem de amcamla. Aklın yerinde mi senin?
Kes sesini. Kanıtlarım var, gösterebilirim. Öldürürüm var ya. Dur be! Al bak göstereyim.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Al bak, karınla amcamı gör. Al bakın. Hepiniz bakın. Gördünüz değil mi? Bakın.